Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran ve Suna Orhan ailesinden intikamını alacak mı? Seyran Ferit'ten hamile olduğunu söyleyecek mi? Orhan kazım'ı öldürdü mü? hepsi videomuzda iyi seyirler evet seyran ve sona bu intikamı korhan ailesinden alacaktır seyran ferit'ten hamil olduğunu ferit'e söyledi orhan kazımı öldürdü bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.